Arkadaşlar herkese merhaba. Bu hafta malum hava şartlarından ötürü uçuş yapamadık. Ee, kar eksik olmadı. Biz de evde geçirdiğimiz süreyi dedik ki e, şöyle bir video hazırlayalım. Uçak aldığımız süreçten beri sizlerden gelen çok fazla soru vardı. Uçağı nasıl aldık, nereden aldık, ne kadar aldık, maliyetleri neler gibi. Biz de bunları bir derleyip toparladık. Sizlere bir video yaptık. Özellikle ilgilenenler için çok güzel bilgiler var. Biraz uzun bir video olacak gibi. Çünkü çok fazla detay var. Hiçbirini atlamayalım dedik. Umarız ki keyifli izlersiniz. O zaman başlayalım.
Üç, iki, bir.
If it's love that you need, you can't take it from me. 'Cause I'm the one who's giving it up. And I know it's been hard.
Evet arkadaşlar, konumuz uçak almak. Böyle deyince tuhaf geliyor biliyorum. Ee, hatta biz bir miktar kredi çektik uçak için. İşte bankaya başvurduğumuzda kredi sebebini sordular. Dedik ki uçak alacağız. Nasıl yani falan oluyorlar. Keza notere gittiğimizde de öyle. Uçak almak için satış sözleşmesi imzalayacağız mesela. Yine şaşırmalar olabiliyor. E çünkü ülkemizde genel havacılık kültürü gelişmemiş. Çok normal aslında. Ama biz size bugün elimizden geldiğince kendi tecrübemizi, e, nasıl başladık, nasıl sonuçlandırdık bunları aktaracağız. Çünkü ülkemizde böyle videolar veya böyle bilgilendirici içerikler çok yok. Ama e, umarım ki ilerleyen zamanlarda daha da fazla videolar, içerikler olur. Daha da fazla kişi uçak sahibi olabilir. Evet, maliyetli, ucuz diyemem. Ama sanıldığı kadar maliyetli de değil yani. Ee, mesela YouTube'da çok soruyorsunuz. Hatta yorumları okuyorum işte çok fazla rakamlar var böyle. O rakamların hiçbiri gerçek değil. Söz konusu bile değil yani. Biz çok cüzi bir maliyette aldık bu uçağı. Tabii ki eski olmasından ötürü. doksan üç model. bin dokuz yüz doksan üç model. Yani iki bin yirmi model bir uçak tabii ki de beş yüz bin eurolarda olurken bu uçakların fiyatı çok daha makul oluyor. Ama dönüp baktığınızda bizim aldığımız fiyata mesela hani e, maliyet kısmında bahsedeceğim. Sokakta yürürken herhangi bir orta segment ya da üst segment bir arabaya baktığınızda aynı fiyat. Yani öyle çok da sanıldığı kadar pahalı değil genel havacılık uçaklar için söylüyorum. Yani tabii bir jet uçaklar için bambaşka fiyatlar var. Oraya hiç girmiyorum. Neyse, o zaman başlayalım. Bir de şunu söyleyeyim, video uzun olacak biraz. Çünkü biz e, hiçbir detayı atlamak istemedik. Çok fazla detay var. E, o yüzden segment segment yaptık videoyu. Yani bölüm bölüm anlatacağım size nelerden geçtiğimizi, hangi yollardan geçtiğimizi ve hangi yolları izlemek daha uygun olur diye. O yüzden sıkılmadan sonuna kadar sabırlı izlerseniz seviniriz. Haydi o zaman başlayalım. Arkadaşlar, video başlamadan önce şunu da vurgulamak istiyorum ki burada anlatacağımız tüm bilgiler bizim kendi tecrübelerimize dayanarak derlediğimiz bilgiler. Bunlar hiçbir şekilde resmi bilgiler değil. Lütfen böyle bir sürece girerken bulunduğunuz otoritenin, uçağı alacağınız otoritenin, işte havacılık kurumlarının Regülasyonlarını, dokümantasyonlarını lütfen takip edin. Her zaman onlar geçerlidir. Biz burada sadece kendi tecrübelerimizi naçizane sizin taleplerin üzerine aktarmaya çalışacağız. O kadar yani. Lütfen bunu resmi bir doküman olarak algılamayın. O zaman başlıyoruz. Ee, dediğim gibi bölüm bölüm ayıracaktık. İlk bölümümüz pilot. Yani uçağı almayı planladığınız an bir pilota ihtiyacınız var. Bu olmazsa olmaz. Bunu iki şekilde sağlayabilirsiniz. Bir, kendiniz pilot olabilirsiniz. İki, dışarıdan pilot kiralayabilirsiniz. Kendiniz pilot olmakla ilgili videonun sağı ya da solu hatırlamıyorum nereydi. Ee, oraya koyuyoruz. Meltem A'dan Z'ye pilot olmakla bir videosu var biliyorsunuz. Baştan sona her şeyi çok güzel anlattı. Orada Private Pilot License yani e, şahsi kullanabileceğiniz işte genel havacılığın amatör kısmında herhangi bir kar gütmeden kendi hobi amacıyla uçabileceğiniz uçakların lisansını nasıl alabilirsiniz onu güzelce anlattı. Lütfen o videoyu izleyin. Orada detayı var. Orada girmeyeceğim. Bunun maliyetlerini sadece tekrar bir gözden geçirebiliriz. P P L'in yani umumi pilot lisansının maliyeti on bin euro ile on altı bin euro arasında değişiyor. Ben güncel fiyatlara bakmadım. Yani biraz daha oynayabilir rakamlar. Belki biraz altındadır, belki biraz üstündedir ama fiyatlar bu şekilde. Havacılıkta bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Fiyatlar euro ve dolar cinsinden oluyor genelde. T L bulmanız çok güç. Tabii ki yeni T L koruma kanunu çıkmıştı biliyorum. Ondan ötürü T L'ye çevriliyor. Ama her şey ithal olduğu için yakıt ithal, işte uçak ithal, uçak parçası ithal gibi. O yüzden maliyetler hep böyle fiyatlandırılıyor. Benim bundan sonraki anlatacağım her şey de dolar ya da euro cinsinden olacak. Niye dolar, niye euro? Avrupa'dan temin edeceğiniz şeyler için euro, Amerika'dan temin edeceğiniz şeyler için dolar. Kabaca böyle düşünebilirsiniz. Devam ediyor olursak da dedik ki kendi pilot lisansınızı alabilirsiniz. İkinci ihtimalde ne dedik? Ee, birinden pilot kiralayabilirsiniz. Bunun ücretleri de kabaca söylüyorum yine saat başı yüz elli ila iki yüz elli dolar arası değişiyor. Bu yine biraz aşağıda olabilir, yukarıda olabilir. Ama ortalama fiyatlar bu şekilde pilot kiralamak istiyorsanız. Ama benim naçizane tavsiyem kendi uçağınızı kendiniz uçurun. Ee, hazır uçak almayı planlıyorken bir de pilot lisansı alabilirsiniz. Bunlar gerçekten aslında çok zor süreçler değil. Ee, dünyada çok örneği var. Avrupa'da çok fazla e, genel havacılık uçağına sahip, kendi tek motorlu uçaklarına sahip insanlar var. Mühendisler oluyor, işte mimar oluyor, doktor oluyor, avukat oluyor. Fark etmez. Hobi olarak da bunu yapıyorlar yani. Amerika zaten bambaşka bir dünya. Yani şöyle bir ülke Amerika, şöyle özetleyeyim. üç yüz yirmi milyon nüfusu var. Toplamda genel havacılık uçağı ortalama iki yüz yirmi bin tane. E, Türkiye'ye baktığınızda seksen milyon nüfusumuz var. Genel havacılık uçağımız iki bin on yedi rakamını bulabildim sivil havacılıktan üç yüz altmış sekiz tane. Yani nüfusa oranlarsak birbirine bizim olması gereken rakamımız elli bin iken uçak olarak yani üç yüz altmış sekizdeyiz. iki bin on yedi hadi bilemedin dört yüz olmuş olsun yani. Ya bizim yolcu uçaklarımızı da toplasak Türkiye içinde bulunan o rakam yanına hiç yaklaşamıyoruz. Yani gidilecek çok yolumuz var.
Pilotumuzu bulduk. Ne dedik? Ya kendimiz pilot olacağız ya da havacılık kurumlarından e, saatlik veya işte uçuş planlamamıza göre pilot kiralayacağız. Bu işi çözdük. Sırada ne var? Uçak. Uçak nereden alabiliriz? Nasıl bulabiliriz? Şimdi e, Türkiye'de maalesef ki çok gelişmiş bir web sitesi veya dediğim gibi uçak satış ağı yok. Dolayısıyla nereye yöneliyoruz? Avrupa'ya ya da Amerika'ya yöneliyoruz. Benim size ilk tavsiyem Avrupa olur. Çünkü Amerika'dan getirmek çok daha zor. E, oradan ferry dediğimiz özel uçuş izni almak gerekiyor. E, Atlantik'i geçmek gerekiyor. Yani henüz işin başındaysanız ben orayı tavsiye etmiyorum. Ama tecrübeliyseniz zaten biliyorsunuzdur ne yapacağınızı. Ben uçakları nereden bulabilirsiniz diye arkadaşlar üç dört tane size e, çok kapsamlı, e, çok kullanılan, benim de çok faydalandığım e, web sitesi bırakacağım açıklamalar kısmında videonun. Oradan işte o çok merak ettiğiniz uçak ne kadar mal oluyor, uçaklar ne kadar, orada görebilirsiniz. Detaylı açıklamaları ve kontaklar da var. Kontağa da geçebilirsiniz merak ediyorsanız. Bazıları uçağın özelliklerini e, koyuyor. Bazısı sonradan e-mail atıyor. Onlar çok önemli ama onlar için ayrı bir video çekeceğim. Çünkü uçak alırken neye dikkat etmek diye bir konuya girersek çok dağılırız burada. O çok bambaşka bir konu. Ama kabaca en azından orada bir kültür olması açısından, genel kültür açısından girip bakabilirsiniz siteleri. Çok tavsiye ederim. Dediğim gibi benim önceliğim Avrupa olurdu. Mümkünse Türkiye ama çok zor dediğim gibi, yani Türkiye'de uçak bulmanız çok zor. Bununla ilgili herhangi bir altyapı yok. Ama ilk önce Avrupa'da en azından benzer kafanızdaki uçakların fiyatını öğrenmek açısından bir girip bakabilirsiniz. Pilotumuzu bulduk, uçağımızı bulduk. Ee, sırada e, bu iki konuya göre biraz daha sıkıcı bir konu var. Mevzuat ki en önemli konulardan birisi. Özellikle uçağı, şimdi uçağı ya yurt dışından ya yurt dışından alabilirsiniz demiştik. Eğer uçağı yurt dışından alıyorsanız, halihazırda uçan bir uçaksa bizim uçağımız gibi e, sertifikasyonları ve diğer evrakları tamam ise zaten sadece sahip değişikliği yapıyorsunuz aslında. Çok basit. Onunla ilgili e, sivil havacılık linkini de yine açıklama kısmına bırakacağım. Ama diyelim ki uçağı yurt dışından almaya karar verdiniz. O zaman tüm mevzuat değişiyor. Yani şöyle değişiyor. O zaman sizden sivil havacılık, Türk sivil havacılığı farklı farklı evraklar istiyor tabii ki. Özellikle getirdiğiniz ülkenin regülasyonları, Türk sivil havacılık o ülkeyi ne kadar tanıyor, aralarında bir ilişki var mı, daha önce bu uçak alışverişi olmuş mu? Ya bunların bile çok önemi var. O yüzden arkadaşlar videonun başında demiştim ya, burada anlattıklarımız bizim tecrübelerimiz. O yüzden bulunduğunuz hava, yani uçağı alacağınız havacılık otoritesinin regülasyonları, getireceğiniz ülkenin Türkiye olduğunu varsayarsak, Türk sivil havacılığının kuralları, regülasyonları gibi konular devreye giriyor. Ben videonun açıklamalar kısmına tüm evrakları, istenen tüm evrakları bırakacağım. İşte satış sözleşmesi isteniyor. Export Certificate of Registration diye bir evrak var işte. Yurt dışından uçak getireceğiniz için işte ihraç uçak e, uçuş elverişliliği gibi. E, işte gümrük damga vergisi, çok fazla şey giriyor işin içine. E, yani sadece uçağın, işte baktınız mesela uçağın fiyatına, atıyorum plane check, işte e, aşağıda koyduğum web sitelerinden birisi.
Uçak elli bin euro. Yani onun üzerine çıkan ek maliyetleri tekrar hesaplıyor olmanız lazım. Bunlar çok önemli. En önemlisi uçağı buraya getirip uça-, uçurabiliyor olduğunuzdan emin olmanız lazım. Yani bu uçağın motoru veya bakımı ile ilgili değil, evraklarla ilgili. Yani ben öyle e, maalesef şanssız hikayeler duymuştum. Uçağı buraya getirip aylarca uğraşıp uçağı burada da ground edilen, yani uçmasına izin verilmeyen otoriteler tarafından. Çünkü evrak eksikliğinden dolayı. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Üzerine çok iyi titremeniz lazım yani. Hiçbir hatasız oynamanız lazım. Çünkü hani şey yok yani. İkinci el bir araba alırken e, arabanın atıyorum bakım defterlerinde bir şeyler eksiktir. E, o önemli değildir. Zaten kaç kişi tutuyor ki yıllık, e, yıllarca bakımını yani arabanın evrak evrak. Uçakta hatırlarsınız bizim uçak alış videomuzda bir klasör klasör taşımıştık arabaya. Bunların hepsinin olması gerekiyor. Bunu zaten ben uçak alırken neye dikkat edecek diye bir video yapıp hepsini detaylı anlatacağım ama iş mevzuat ve işte o kağıt kürek işleri o kadar önemli yani. Onları küçümsememek lazım. Mevzuat olayı da böyle kabaca. Mevzuat konusunda geride bıraktığımıza göre sıradaki konumuz işletme. İşletme konusunda arkadaşlar e, Sivil Havacılık şöyle bir yönetmelik yayınlamış. E, üçe bölmüştüm işletmeleri. Demiş ki genel hava taşıma işletmeciliği. Tam isimlerini bilmiyorum orada, yanlış olabilir. Buna demiş ki S H Y altı A, yani bu Türk Hava Yolları'nın içinde bulunduğu kategori. altı B'ye de e, ticari amaçlı e, faaliyet olarak ayırmış. Ona da S H Y altı B diye ayırmış. Bir de altı C demiş S H Y, yani Sivil Havacılık Yönetmeliği altı C. Buraya da bizim uçağımızın veya sizin ileride alacağınız uçağınızın tabi olduğu kategori. Burada amatör e, havacılık işletmesi adı altında e, planlanıyor. Buradaki fark da şu: siz bu uçağı, yani biz de öyle herhangi bir şekilde ticari amaçlı kullanamayız. Ta- tamamen amatör ve hobi amaçlı kullanıyoruz. Bunun belli avantajları var. E, hem bütçeleri olsun hem işte bakım maliyetlerinde olsun. E, ama şirketiniz üzerine de uçağı alabilirsiniz. Amatör olup şirketinizin üzerine de uçağı alabilirsiniz. Burada da işte e, belli vergi e, şeyleri oluşuyor. Ne diyeyim, avantajları oluşuyor. İşte leasing yapabilirsiniz gibi belli imkanlar var. Ama e, biz uçağı amatör olarak uçuruyoruz. Amatör havacılık kategorisine giriyoruz. Diğer kategorilere mevcut. Ve geldik herkesin merakla beklediği kısma, maliyetler. E, bunu özellikle sona bıraktık. Çünkü arkadaşlar bunu videonun başına koysaydık muhtemelen sadece bu kısım izlenirdi. Diğer kısımlar izlenmezdi. Yani o yüzden kendimizce öyle bir sıralama yaptık. Ee, tabii maliyetler konusu da biz detaylıca düşündük ama atladığımız, kaçırdığımız şeyler olabilir. Sizin merak ettiğiniz. Lütfen e, yorumlarda belirtin. E, üzerine eklemeye çalışırız. Ama biz kabaca oturduk. Dedik ki ne yaptık, ne planlıyorduk. Bunları çıkardık. O zaman hazırsanız sırasıyla tek tek maliyet kalemlerini inceleyelim. Evet, en büyük maliyet kalemimiz tabii ki de uçak. Ee, burada size zaten demiştim dört beş tane web sitesi bırakıyorum diye. Ee, kabaca bahsettik ama biraz daha detayına gireceğiz burada.
Yani skala olarak elli bin Euro'dan başlayıp beş yüz bin Euro'ya kadar Avrupa için konuşuyorum. Uçaklar mevcut. Amerika için de bu iş dolara dönüyor. Tabii dolar Euro'dan daha e, uygun olduğu için daha ucuz gibi görünebilir ama Amerika'dan uçağı buraya getirmek de bir maliyet. Onu da unutmayın lütfen. Oradaki fark zaten öyle kapanıyor. Belki fazlası bile çıkabilir. Ama Amerika'da yaşayan bir Türkseniz, yani Amerika'da çok rahat bir şekilde uçak alabilirsiniz. Zaten biliyorsunuzdur. Genel havacılık orada çok ileride. Ama Avrupa bazında bakarsak da e, durum bu şekilde. Her şey Euro'dan e, hesaplanıyor. Tabii bazılarının fiyatları çok düşük. Mesela elli bin Euro'ya da bulabilirsiniz. yüz bin Euro'ya da bulabilirsiniz. yüz elli bin Euro'ya da bulabilirsiniz. Burada uçağın sahibi uçağa bir yatırım yapmış mı? Atıyorum aviyoniklerini değiştirmiş mi? Uçağa ekstra yakıt tankı mı almış? Ne bileyim transponderını mı değiştirmiş? Glass cockpit dediğimiz kokpit mi yapmış kokpitin içine? Bunlar çok önemli. Ee, bunlara iyice detaylıca bakmak lazım. İnanın düşükse de vardır bir sebebi, yüksekse de vardır bir sebebi. O aradaki farkı iyi görmek gerekiyor. Ben şu ana kadar hep farkındaysanız ikinci el uçaklardan bahsettim. Tabii bir de sıfır uçak alma konusu var. Instagram'dan e, bunu da soranlarınız çok. E, sıfır uçak da pekala alabilirsiniz. Tabii ki çok fazla maliyetler var. Ee, özellikle uçuş okulları sıfır uçaklar tercih ediyorlar. E, çünkü onlar bir filo oluşturuyorlar. Muhtemelen özel fiyatlar, özel oranlar alıyorlar. Ve uzunca seneler kullanacak onlar. En az on on beş sene kullanacaklardır o uçağı eminim. E, ben şahsen sıfır uçağı tavsiye etmem. Niye? Bir, çok pahalı. Gerek yok. İki, zaten bir uçağın bakımı iyiyse, e, güzel zamanında yapılmışsa tüm eksikleri, gedikleri, uçak uçabili-, uçabiliyorsa, yani uçabiliyorsa kastım evrakları tamsa, otorle-, otoritelerden gerekli izin ve evrakları almışsa bence tamamdır. Yani, e, tabii ki konfor ve rahatlık açısından sıfır uçaklar kıyaslanamaz. Yani bizim uçağımız çok eski. Sıfır uçakların kokpiti daha geniş, işte daha fazla, e, özel alanlar var, işte bölmeler var vesaire. Çok fazla özellikler var. Bunların fiyatları da dört yüz ila beş yüz bin dolar arasında değişiyor sıfır uçakların. Tabii ki Cessna mı, Piper mı, Mooney mi, işte ne bileyim Diamond mı, e, Tecnam mı, bir ton uçak firması var biliyorsunuz. Onlara göre değişiyor. Ben bunların linkini de size bırakıyorum. Özellikle mesela Türkiye Tecnam uçaklarını Eker Havacılık getiriyor. İşte Cessna'yı Emair getiriyor. E, bunların web sitelerine girip hatta kendilerine mail atabilirsiniz. E, gerekli bilgileri almak için. E, onların detaylarını da aşağı bırakacağım sıfır uçaklarla ilgilenenler için. Uçak maliyeti konusu bu şekildeydi. Sırada, e, pilot olmanın maliyeti var. Bunu zaten söyledim arkadaşlar. Videoyu gereksiz uzatmayayım. E, biliyorsunuz zaten artık yani. Meltem'in A'dan Z'ye pilot olmak videosunda da var. on ila on altı bin euro arası. E, kabaca söylüyorum. Aşağısı veya yukarısı olabilir. Pilot olma maliyeti var. Bu da bu şekilde. P P L lisansı için konuşuyorum bu arada. A T P L değil. E, amatör havacılık için yani.
E, pilot olma maliyetinde geçtikten sonra sırada uçağın bakım maliyeti var. Uçağın yıllık bakım maliyeti herhangi bir, siz Allah korusun kırılma, kazaya uğramazsanız uçağınızla, yani uçağınızda herhangi bir ekstra problem çıkmazsa veya her sene uçağınızın yapılması zorunlu olduğu bakımlar var. Ee, onlar dışında herhangi bir zorunlu olduğu bakım ortaya çıkmazsa, atıyorum uçağınızın bataryası bozuldu diyelim. Bir uçak bataryası, şu an tek motorlu uçak için konuşuyorum tabii. beş yüz ila altı yüz dolar arası iyi bir batarya. Mesela bu ekstra bir maliyet. Normalde bunun değişme yılı takvimi belli. Ama bunların hepsini bir kenara koyarsak sizin yıllık ödeyeceğiniz, e, dediğim gibi ekstra bir şey olmaz ise iki bin ila üç bin dolar arası bir bakım maliyeti ödemeniz beklenir arkadaşlar. Böyle bir maliyet e, çıkarmanız gerekiyor. Bunun altı olabilir dediğim gibi bir tık, e, bir tık üstü olabilir. Ama durum kabaca böyle. Uçağın bakım maliyetini de geçtik arkadaşlar. Sırada uçağın sigortasının maliyeti var. Burada da yine sigortayı daha maliyetli yapabilirsiniz. Yani şöyle, gövde sigortası denen bir sigorta çeşidi var. İşte bizdeki arabalardaki daha doğrusu kasko gibi düşünebilirsiniz. Veya üçüncü şahıs e, mesuliyet sigortası var. O şekilde sigortanın fiyatları da değişiyor ama kabaca iki bin beş yüz dolar ile beş bin dolar arası da uçağın sigortası var arkadaşlar. Geldik bir başka vergi kalemine, uçağın vergisi. Arkadaşlar bu konu aslında birkaç yıl önce konuşmuş olsaydık çok çok cüziydi miktarlar. Sonra bir anda zam geldi maalesef ki. E, yurt dışında amatör havacılığa teşvik amaçlı bu vergiler çok çok cüzi miktarlarda oluyor. Türkiye'de de böyleydi ama sonradan çok zam geldi maalesef ki. Şu anda bizim uçağımızın vergisi yıllık on beş bin lira. Hatta tam rakamı küsür yani on beş bin iki yüz seksen yedi lira falan öyle bir şey. Eğer yeni bir uçak alırsanız da bu iki katına çıkıyor. otuz bin liraya kadar çıkıyor vergisi. Bizim uçağımız yaş olarak eski olduğu için en eski yaş kategorisinde. Yani verilebilecek en düşük vergiyi veriyoruz biz. Ona rağmen on beş bin lira çok çok yüksek bir rakam yani. Keşke daha cüzi bir rakam olsa ama e, amatör havacılığın gelişmesi için maalesef e, zam gelmiş ve güncel fiyatlar bu şekilde. Ben yine açıklamalar kısmına videonun e, tüm e, vergi kalemlerini yazacağım. E, oradan e, görebilirsiniz, yani yükleyeceğim. Vergilendirme maliyeti de bu şekilde. Bir başka e, maliyet arkadaşlar, yakıt maliyeti. Yine sizlerden e, çokça gelen sorulardan biriydi. Uçak ne kadar yakıyor maliyetine. Bu da bizim ağzımızın yandığı bir başka maliyet çünkü gerçekten çok pahalı. Kabaca şöyle vereyim rakamlar arkadaşlar. Ortalama veriyorum yine. Bizim uçağımızın kapasitesi, depo kapasitesi iki yüz elli litre. E, iki yüz elli litre kadar doldurabiliyoruz biz uçağımızı, tam kapasite oluyor. Bizim uçağımızın aldığı yakıt da normal e, jet uçaklarına göre farklı biraz. Avgas diye geçiyor arkadaşlar. Aviation Gas olarak bunun e, kısaltılması. Bu yakıt Türkiye'ye tamamen ithal gelen bir yakıt. Türkiye'de işlenmiyor. Bunu da Türkiye sadece petrol ofisi getiriyor. E, belli başlı yerlerde var. Her yerde yok. Atatürk Havalimanı'nda bile yok mesela. E, Çorlu'ya gitme sebebimiz de bu bir yandan. Oradan yakıt alıyoruz. Orada uçuş okulları olduğu için, A F A uçuş okulu orada olduğu için oradan yakıt alabiliyoruz petrol ofisiyle e, görüşüp.
Ee, uçağımız arkadaşlar bizim e, saatte, kabaca veriyorum bu rakamları yine, bu rüzgara veya diğer koşullara göre değişebilir. elli litre kadar bir yakıt tüketiyor arkadaşlar. Yani e, elli litre tüketiyor ve iki yüz elli litrelik depozito var olduğunu varsayarsak, yine bunların hepsini kabaca söylüyorum. Bunlar işte rüzgarı, irtifası ve diğer değişkenlere göre değişir. Biz arkadaşlar ortalama beş saatlik bir sefere çıkabiliriz hiç durmadan. Nereye kadar gider mesela bu? beş saatte atıyorum buradan e, muhtemelen Kars'a gidebiliriz hiç durmadan. Batı'da da Roma'ya gidebiliriz. Biraz alakasız örnekler oldu ama <laughs> olsun yani. E, bu şekilde bir e, kafanızda çizebilirsiniz. Peki bunun maliyeti ne? Arkadaşlar bizim depomuzun dolmanın, yani full deponun maliyeti dört bin beş yüz lira. E, Avgas yakıtın da zaten litresi iki buçuk dolar. Ortalama söylüyorum yani iki küsür bir şey. iki buçuk dolar yani on sekiz liraya geliyor bir litresi. Yani normal benzinli bir arabaya göre hesaplarsak iki buçuk katı e, yakıt maliyeti. Bu da çok çok fazla. Yurt dışında böyle değil yine ama Türkiye'ye çok pahalı geliyor yakıtlar maalesef ki. E, bu da dilimizin yandığı ayrı bir e, kalem diyebilirim, maliyet kalemi. Ama özetlemek gerekirse e, litresi on sekiz lira, e, tam depo dört bin beş yüz liraya doluyor ve biz bu tam depoyla e, yaklaşık bir e, yedi yüz elli sekiz yüz mil yani bin iki yüz bin üç yüz kilometre kadar bir yol mesafe gidebiliyoruz. Geldik benim en favori maliyet kalemim arkadaşlar. Uçağın park ücreti yani konaklama ücreti. Biliyorsunuz uçağımız her gece Atatürk Havalimanı'nda kalıyor şu an için ve onun bir bedeli var. Burası benim favori bölümüm çünkü en ucuz bölüm burası. <laughs> Dolayısıyla bir yerde ucuzluk varsa o benim favorim oluyor direkt. Gecelik e, park ücreti arkadaşlar. Aslında amatör havacılık için olması gereken fiyatlar bu. Ama inşallah bir gün ileride olur yani. Şu an için diğer kalemler maalesef ki çok pahalı. E, işte vergisi, yakıtı duydunuz, dinlediniz. Ama park ücreti çok şükür ki çok ucuz. E, gecelik arkadaşlar park ücreti devlet hava meydanları işletmesi tarifesine göre konuşuyorum. Ki yine videonun açıklama kısmında onun linkini de bulabilirsiniz. bir lira dokuz kuruş arkadaşlar. Çok ucuz yani. Ayda işte otuz otuz iki lira arası bir şey yapıyor. Bir de bunun dışında yaklaşma ücreti var. O da yedi sekiz lira kadar değişiyor. İşte her meydana gittiğinizde oraya bir e, iniş ücreti var. Yine yedi sekiz lira kadar değişiyor. Konma ücreti, gecelik konaklama ücreti ve yaklaşma ücreti. Çok çok cüzi miktarlar arkadaşlar. Tabii ben bu arada park ücretini açık alan park için bahsediyorum. Hangara koyarsanız çok farklı fiyatlar meydana çıkar. Bizimki açıkta, hangarda gerek yok bence. Türkiye'nin öyle olağanüstü hava şartları da olmuyor. Güzel bağlayıp haftada bir iki kere gidip kontrol ederseniz bence açığa bırakmanız herhangi bir sıkıntı yok. Geldik son harcama kalemine arkadaşlar. Notere ödenen ücretler ve sivil havacılığa ödediğimiz ücretler. Bunlar tabii satış aşamasında ve bir kereye mahsus ödeniyor.
Sivil havacılığı arkadaşlar bizim gibi yurt içinden aldıysanız uçağı sadece sahip değişikliği için bir e, ödemeniz gereken ücret var. O da iki bin yirmi bir tarifesine göre bin beş yüz lira kadar bir ücret. Onu da yine açıklamalara bırakıyorum. Notere de keza e, ücret olarak iki bin ila üç bin arası bir ücret ödüyorsunuz tek seferde. İmza sürküsü falan da çıkarmanız gerekiyor. Bunlar dahil. E, bu da notere ödeyeceğiniz bir ücret. Ama bunlar dediğim gibi bizim durumumuz. Yani biz uçağı yurt içinden zaten hali hazırda e, faal olan bir uçağı aldığımız için e, fiyatlar böyle. Eğer uçağı yurt dışından getiriyorsanız o evrakları daha önce söylemiştim size. Koyacağım yine aşağıya e, açıklama kısmına. Orada farklı e, fiyatlar devreye girebilir sivil havacılık tarafından. Lütfen onları tekrar inceleyin. Ama çok yüksek kalemler değil yani. Cüzi miktarlar. Bunlar da bu şekilde. Evet arkadaşlar, bizim kendi tecrübelerimize dayanarak oturup çıkardığımız maliyet kalemleri bu şekilde. Eğer atladığımız, gözden kaçırdığımız bir kalem var ise lütfen belirtin. Sonuçta bizler de ilk defa bu yola girdik. Yani çok tecrübe değiliz bu konuda. Ee, biz de biraz yaşayarak öğreniyoruz. Sizden gelen yorumlar olursa çok memnun oluruz. Veya sorularınız olursa yine çok memnun oluruz. Bizler de sizin sorularınızı araştırıyoruz. Yeni şeyler öğreniyoruz. Güzel vesile oluyor yani. Biz kendi hayallerimizin bir kısmını gerçekleştirdik arkadaşlar. Hala çok büyük hayallerimiz var. Özellikle uçağımızla ilgili. Ee, devam ediyor. Çalışmalarımız devam ediyor. Ee, ama tabii bu uzun yıllar çalışmanın verdiği bir süreç. Yani otuz küsur yaşına geldik biz. Şimdi tam yaşım vermeyeyim, Meltem kızmasın. Ee, yıllardır çalıştık, biriktirdik ve e, çok şükür ki bir uçağımız nasip oldu. Dileriz ki daha iyileri, daha güzelleri sizlere nasip olur. Ee, bunun için çok çalışmak gerekiyor tabii ki de. Çok fazla maliyet var gördüğünüz gibi. Ee, gönül ister ki beş on yıl sonra böyle iyi kötü bizim de bir genel havacılıkta belli bir seviyeye gelelim. Ee, belli uçaklar olsun Türkiye'de. Ee, yani herkesin bir uçağı olması çok zor biliyorum ama en azından havacılığa ilgisi olanların hobi amaçlı e, güzel güzel uçuş okulları, uçuş kulüpleri kuralım. İşte hafta sonu bir yerlere gidelim gibi. İnşallah günün birinde bunlar da olur yani. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kendinize çok iyi bakın. Ee, umarım ki e, keyifli, işinize yarar e, bir video çekmişizdir. Haftaya görüşürüz o zaman. Hoşça kalın.